Ailede çocuk. Çocuk ailede mutluluğun temel taşıdır. Ailenin sürekliliğini, mutluluğunu çocuklar devam ettirirler. Bu nedenle ailenin gelişmesi ve devam etmesi çocuklara bağlıdır. Çocukların hastalıkları, başarısızlıkları aile içinde üzüntü kaynağı olur. Çocuğun sağlıklı ve başarılı olması da ailede mutluluk yaratır. Her ana baba çocuğunu sever ve yüceltmek için elinden gelen tüm gayretleri gösterir. Fiziksel, psikolojik ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılamak için olağanüstü bir gayret sarf eder aileler. Çocuk sadece ailenin değil, toplumun da en değerli varlığıdır. Öyle de olması gerekir. Öyle değil mi?